Merhabalar, E M S Endüstriyel Sucuk Dolum Hunisi tanıtım videosuna hoş geldiniz. İki malzemeden oluşan bu sucuk dolum hunisinin kullanıldığı makineler kıyma makinesi ve sucuk dolum makinesi olarak geçer. Bu huniler sayesinde makinemize taktığımız ürünleri, makinemize verdiğimiz ürünleri alt kısmından doldurarak sucuklarımızı ve sosislerimizi çıkarmış oluyoruz. Plastik malzemeden de aynı şekilde ürünümüz vardır. Açıklama kısmında bulunan bağlantıdan çeşitli ölçülerde, çeşitli büyüklüklerde hunilerimize ulaşabilirsiniz. Ya da bize mail atabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.